Şu mahalleye yeni taşınan manitayı gördün mü Cerenimo?
Neyi?
Mahalleye diyorum yeni bir manita taşınmış, gördün mü? Ebeninkini mahalleye diyorum kız taşınmış kız. Öğretmen böyle lüle lüle saçlı, gördün mü?
Hani mahalleye yeni kız mı taşınmış?
Yo eben taşınmış, kız taşınmış diyorum, öğretmenmiş. Adı Zeynep, böyle kıvırcık saçlı güzel çıtır bir manita.
Zeynep.
He, Zeynep. Çıtır da bir de bekar yaşıyor. Yalnız kalıyor. Ulan düşünsene gidiyorsun o manitayı böyle yatağa uzatacaksın. Yanına yatacaksın onun. 5 saat böyle hiç elini sürmeyeceksin manitaya. Sonra bir uyanacaksın. Böyle nazikçe, kibarca onu böyle uyandıracaksın. Üzerine bir çıkacaksın. Çatır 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 domaltıp sikeceksin onu. Allah ne verdiyse oğlum. 5, 10, 15, 20, 7, 24 pompa anasını satayım. Karı diyecek ki yandım çek diyecek. Yandığı yerden çekeceksin. Ağzına, burnuna, götüne neresi yanmadıysa. Ne oluyor lan? Alo. Gene kimyan değişti amına koyayım. Ne oldu? Senin de ağzına, yüzüne, gözüne otursana. Ne bakıyorsun oğlum dik dik? Sana yerine otur diyorum, otur. Senin harbiden var ya, senin ağzına, burnuna, yüzüne be. Otursana lan!
Sabah erken kalkacağım.